Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Videomuzun başında yazmamın rengini, kodunu, iplerimin renk numarasını, markasını, tığımın numarasını hepsini söyleyeceğim. Sonrasında beraberce oyamızı yapacağız ve videomuzun bitişinde de yaptığım oyayı iki ya da üç parça halinde ütülenmiş şekilde sizlere göstereceğim. İki çiçek arasında ne kadar ara verdik, ne kadar çimen yaptık bunları videonun sonunda konuşacağız. Hemen şimdi oyamızın yapımına e, geçelim. Yani videomuzun yapımına geçelim. İp numaralarımı söyleyerek başlayacağım. altı yüz otuz dokuz böyle bir e, turuncumsu rengim var. yüz doksan yedi yazmamın kendi rengi. kırk bir numara hardal. Bir de böyle üç yüz elli altı çağla yeşili var. İplerimin hepsi Altın Başak marka. Yazmam Cenk marka. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için Oya Sandığım YouTube'un arama çubuğuna, çubuğuna, çubuğuna e, Oya Sandığım tığlama yazabilirsiniz. İster çubuğuna yazın, ister çubuğuna yazın arkadaşlar. Nasıl işinize geliyorsa. E, Cenk marka kodu da yüz doksan yedi yağ yeşili. E, ipim de yüz doksan yedi. Altın Başak iplerle Cenk marka yazmalar, yazmaların renk kodları birebir aynı. Bunu da söyleyeyim. Bütün videolarımda söylüyorum ama belki de bu videoda ilk defa e, beni izleyen vardır. Tığ numaramı söylüyorum şimdi. yirmi bir numara bir tığım var arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bütün bu malzemeleri tuhafiyelerden ya da internet sitelerinden temin edebilirsiniz. Eğer videonuzda altyazı varsa sağ üst köşede C C yazan yere tıklayarak altyazıyı kapatabilirsiniz. Görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız da yine sağ üst köşeden görüntü kalitesini en yüksek kaliteye getirebilirsiniz. Evet, şimdi oyamızın yapımına başlayalım. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan giriyorum. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. iki, iki alarak tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan bir, iki zincir çekerek sıradaki tığ battıya giriyorum, kapatıyorum. Bu çimeni biliyorsunuz. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum.
iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Bu işlemi başlangıçta bir tane de yapabilirsiniz, iki tane de yapabilirsiniz. Ben şöyle üç tane yapmış olayım. Aralarda ise beş tane yaparsak güzel olur. Videonun sonunda ben size beş tane yapılmış şekilde göstereceğim. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz yani. Evet, bu kadar yeterli şimdi bana çimen. Burada bir zincir çekip şöyle iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Bakın şöyle yan yatırdığınızda iki tığ battıya denk gel- gelecek şekilde olursa iki tığ battı uzunluğunda diyebiliriz. Tığıma bir defa doladım. bir, iki tığ battı atlayıp üçüncüye batıyorum ve önce bir, sonra iki, iki tığımdan çıkardım. Üçlü bir trabzan yapmış oldum. Tığıma bir defa doladım. Tekrardan önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Bu sefer tığ battı tepesine batıyorum. bir, iki, üç seferde tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Buraya da iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda iki tığ battıya beş tane üçlü trabzan yapmış oldum. Evet, bakın böyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Oyamın şöyle arka tarafını çevirip ilk trabzanımın tepesine battım, kapattım. Bir zincir çekerek tekrardan ön yüzü çevirip bir sık iğnesiyle yuvama girdim. Şimdi tığıma bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan tığıma iki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan iki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, yine beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım.
Bir tane daha yapıyorum. İki defa doladım. iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi sık iğne yaparak son trabzandan aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Şöyle ittiriyorum bu tarafa. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi iki tane dal yapacağız. iki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım trabzanımı, ilmeklerimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma beş tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de yuvama girdim, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki şekil, iki şeklinde tığımdan çıkardım. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine beş tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. Evet. Bir de yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Yine iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Ve bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim, kapattım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. iki, iki trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. iki zincir. Bu şekilde toplamda ben beş tane çimen yaptım. Ama burada iki tane yapıp bırakacağım. Başta yaptığımız çimenin aynısı. Hemen oyamızın çiçekli bölümüne geçmek istiyorum. Evet, burada bırakacağım şimdi. Çimenimize bir daha bakalım. Şöyle dört tomurcuklu bir yaprağımız oluşuyor ve bir de böyle iki tane çiçek yapmak için dalımız var. Bakın böyle.
Örümcekler biraz gergin gibi durmuş ama o kadar da gergin değil sanırım. Evet, şimdi üst kısmına hep beraber geçelim. Evet, renkli ipimi aldım, tığıma sabitliyorum. Yine bakın yazmamızın aynı şekilde ön yüzündeyiz. Buradaki ilk beş zincirlik yuvadan girdim. Kapattım, buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yuvama girdim, kapattım. altı zincir şöyle kaydırıyoruz bu tarafa. altı zincirimi yuvama kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bu zincirleri sımsıkı çekelim. Evet, bakın iki, dört, beş tane oldu. Şimdi araya üç tane zincir çekip yandaki yuvaya geçişimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buraya da beş defa altı zincir çekip kapatacağız. Evet, ikinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Ve beşinciyi yaptım. Bir zincir çekip kesiyorum. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Üstü de var bunun. Diğer rengimi aldım, tığıma sabitledim. Şimdi burada e, ilk çiçeğimizden bir, iki, üçüncü yaprağına girdim, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir girdim, kapattım. altı zincir girdim, kapattım. altı zincir aynı yere hep girdim, kapattım. üç oldu. altı zincir girdim, kapattım. dört oldu. altı zincir girdim, kapattım. beş oldu. Burada bir zincir çekip minik bir örümcek yapıyoruz.
Ve burada bir, iki, üç yani ortadaki çiçeğimizin yaprağına geçişimizi sağlıyoruz. Buraya da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir girdim, kapattım. Bu birinciydi. altı zincir aynı yere girdim, kapattım. İkinciydi. altı zincir girdim, kapattım. üç oldu. dört ve beş. Kesiyorum. Evet, oyamızın tamamlanmışı bu şekilde. Şimdi ben iplerini yakacağım. Yanına iki parça daha yapıp size o şekilde göstermek istiyorum. Aynı zamanda da ütüleyeceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ütülenmişi bu şekilde oluyor. Bakın yanına yaptığım diğer renkler de bu şekilde oldu. Ee, arada bakarsanız örümcekten sonra bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım çimen. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, doğru saydım. Böyle. Güzel, e, ama üst kısmı biraz bana yorucu geldi. Neden öyle geldi bilmiyorum. Alt kısmı çabucak ilerleyen, alt üst kısmı da biraz ip koparmalı olan bir model. Güzel. Bu yazmaya da yakıştı diye düşünüyorum. Günlük kullanmaya hediyelik olarak güzel olduğunu düşünüyorum. Çeyizlik olarak da güzel. Tercihen nerede kullanırsanız her yere yakışacak bir model arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Videomu ve oyamı beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.